Ben TikTok'ta kimseyi takip etmiyorum arkadaşlar. TikTok'un olayı tamamen algoritma zaten. <clears throat> O yüzden takip etmiyorum. Of dur bir dakika, bir şey göstereceğim. Abi yak like'ladım, bir şeyi hatırladım direkt. Bunu yayında gösteririm diye likelamıştım, işin komik tarafı da.
Was raised Mormon and that's all I knew
Ama bunu büyütemiyor muyum? Daha küçük bir ekranla açarsa çünkü kör olacağım. Neyse anlandaki. Bu çok iyi bir video. Bu ses çok önemli.
My husband Sharif is Muslim, but I was raised Mormon and that's all I knew until five years into my marriage. I'm like, hey, Sharif, why don't you convert to Mormonism? And he was like, are you kidding me? They didn't accept black people into the Mormon church until like nineteen seventy something.
Muazzam iyi bu. Bir buçuk iki hafta önce falan gördüm bunu.
That's when I started questioning, you know what? I cannot sign up for a religion that didn't accept my husband and my kids. That's the point when I was like, okay, I'm converting to Islam. Assalamu alaikum, bitches. I was like, okay,
<laughs> Benim din bağlantım.
I'm converting to Islam. Assalamu alaikum.
<laughs> Girdiği gibi çıkıyor dinden resmen. <laughs> Cidden kapıdan girdiği anda dinden geri çıkıyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim, çok güzel.
I was like, okay, I'm converting to Islam. Assalamu alaikum, bitches.
Camiye girişim ektedir. Of çok iyi ya. Girdiği gibi çıktı abi.
Will Smith don't gotta
Bu neymiş? Aa bu bak. Bu şey <clears throat> benim Doki değil de bu Zeytin. Ninsun kedisi.
Will Smith don't got a cuss in his raps to sell records. Well, I do, so fuck him and fuck you too. Will Smith don't got a cuss in his raps to sell records. Well, I do, so fuck him and fuck you too.
Tamam. Tam bir fuck you. Dur bir dakika.
MashaAllah.
Aa bir de bu var. <clears throat> Yeni takip ettiğim.
MashaAllah, Sister Minnie, you have your own prayer rug. Eee! Ya Allah, everybody, you are big fat liar. You said she will stop attacking me, but she is attacking me like no tomorrow. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. You will go back to Allah from that garlic breath. MashaAllah, Sister Minnie, you have your own prayer rug. Eee! Ya Allah, everybody, you are big fat liar. You said she will stop attacking me, but she is attacking me like no tomorrow. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Baya bir de şeytanı gömüp kovuyor kedinin içindeki.
You will go back to Allah from that garlic breath. MashaAllah.
Of. Bu, bu kız çok iyi ya. Bu yeni önüme çıkıyor bu aralar.
İnanılmaz bir kedi ya. Dur bak da başka ne varmış benim likeladıklarımda. Benim algoritmam inanılmaz iyi ya. Çok memnunum algoritmamdan. Umarım bozulma almayı bir bozuldu, düzeltemiyorum. Abi ben de bir ara bozulmuştu. Bir hafta TikTok'a girmedim. Ulan bu herif bir hafta girmedi. Düzeltelim geri alalım dediler. Öyle düzeldi. Bir hafta girmedim direkt. Öyle toparladı. Tehdit ettim resmen. Bu aralar çok fazla komik şeyleri beğenmemişim. Komik şeyleri gülüp geçiyorum genelde. Artık like diyeyim ya. Size göstermek için. Aa ben geçen gün şok oldum. Bak siz de şok olun diye söylüyorum. Hani bir tane şey Master Oogway var ya. Ee, TikTok'ta. Şey yapıyor. Dur. Şu herif. Evet adam Türk ve Alanyalı. Evet. Aynen. Ben şok. Çünkü ilk bir mekan açtım filan gösteriyorum diye şey gösterdi. Evet adam Türk. Bak şu herif.
Guys, I bought new pants. Oh my god, look. Look, guys.
Bak şu adam.
Pants. Oh my god, look. I wonder how my ass looks in it.
My students, you almost failed No Nut November again.
Tipi benziyor zaten Türk'e de.
Don't let me see you fail. Only a couple days left. I'm here by your side.
Bu adam Türk. Hadi bakalım. Evet. Alanya'da yer açmış. Gitmek isterseniz gidebilirsiniz. E, aksanı falan hiç benzemiyor. Ben de çok şok olmuştum gördüğümde. E, tipi evet benziyor da yine de o kadar şey yapmazsın. E, işte dedim şok oldum. Mekanın ismini ver. Abi dur bir dakika, mekanın ismini vereyim. Ee, adamın TikTok'undan vereyim. Flex Beach Restaurant'mış. <clears throat> Diyorum ya ben şok oldum ya. Dur asıl şeyi göstereyim size.
Guys, I found what's at
Bu tam bir Vine değil mi ya? Demiri açtım bu arada. Bu, bu tam bir Vine abi. Vine'ı hatırlattı bu TikTok bana. O yüzden likelamıştım.
Guys, I found what's at the end of the rainbow. Hamburgers. Guys, I found what's at the end of the rainbow.
Oh no.
Hamburgers. Guys.
Nom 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 nom. Bu, bu çok banger.
Bu, bu çok güzel bir şarkı. Bunun müziğini beğendim diye likeladım. Bu neydi anlatamıyorum. Ha bu. Bunlar şerefsiz ya. Bunlar cidden şerefsiz. Valorant lobisi.
Dude, I'm telling you, gaming is my therapy. You fucking piece of shit! Dude, I'm telling you, gaming is my therapy. You fucking piece of shit!
When someone rejoins in front of you.
The only way I can pull out safely is by crossing my fingers and hoping for the best.
Avoid this curb.
Ah! No!
Oh no!
Oh.
Left side, clear on the left.
What are you doing? Crashing. I'm crashing, mate. That's what I'm doing. I didn't do that on purpose. I fucking lost it.
Avoid this.
Why can't we have a clean turn?
Aa, Monza. Monza mı? Yok değil.
Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard?
Why can't we have a
Aa şey ya, Summit Raceway bu.
Why?
Why?
Oh my god. Oh, big crash.
Ne oluyor oğlum? Nasıl bir yarış lan bu? Şuradan biri giden var.
This guy got flipped on the pace lap.
Pace lap anlıyorum.
Oh dear. It seems that I have
Pace lap bu nasıl oldu? Nasıl olabilir? O na... cidden ne kadar aptalca bir şey. Öyle bir şey olsa, yemin ediyorum öyle bir şey olsa oyunu silerim. Çok netim. Silerim direkt.